Herkese merhabalar kıymetli dostlarım. Küreselleşen Dünya ünitemizle yola devam ediyoruz. Burada ilk olarak arkadaşlarım Türk dış politikası ve diğer gelişmelere ilişkin bilgilerimiz var. İlk olarak hemen başlayalım. Bakın bölge bölge ele alacağız. İlk olarak Kafkasya'ya bir bakalım. Ne var Kafkasya'da? BTC petrol boru hattı var. BTC ne ya hocam? Bak BTC Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı. Peki nerelerin şehirleri buralar? Bakın arkadaşlarım Bakü, Azerbaycan, Tiflis, Gürcistan, bir de Ceyhan diyor, o da Türkiye. Peki arkadaşlarım ne olacak? Bakın burada Azerbaycan'da çıkarılan petrol Gürcistan'a yani Tiflis'e, Tiflis üzerinden de Türkiye'ye geçecek. Daha sonra Türkiye aracılığıyla da Avrupa'ya transfer edilecek kıymetli dostlarım. Bu Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattıdır. Bu önemlidir. Bunun dışında gelelim Nabucco projesine. Nabucco projesi de Hazar'dan çıkarılan doğalgazın Avrupa'ya transferidir ama başarılı olamamıştır. Gelelim TANAP'a arkadaşlarım. TANAP'ın açılımı o kadar zor ki. Nasıl yaptılar bunu merak ediyorum. TANAP'a baktığımızda Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı arkadaşlarım. TANAP. Peki hocam Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı falan deme bana. Neymiş bu? Arkadaşlarım bakın. Hazar Denizi'nden çıkarılan doğalgazın Azerbaycan'dan, yani Hazar Denizi'nden Azerbaycan'dan çıkıyor Türkiye'ye, Türkiye'den de Avrupa'ya ulaştırılıyor TANAP ile. Peki gelelim 2005 yılında Ankara Deklarasyonu'na. Arkadaşlarım bakın biz bir doğalgaz ülkesi, bir fosil yakıt ülkesi olmayabiliriz ama doğumuzda çıkan bu yeraltı kaynaklarının Avrupa'ya aktarılması yolunda önemli kaynak vazifesindeyiz. Önemli transfer merkezi vazifesindeyiz. Dolayısıyla 2005 yılında Ankara Deklarasyonu yayınlanıyor ve bunun içerisinde yer alan devletlere bir bakalım. Türkiye var, Azerbaycan var, Kazakistan var, Gürcistan var ve Özbekistan var. İşte biz diyoruz ki bu devletlerle birlikte Ankara Deklarasyonu'nda petrol ve doğalgazı arayacağız, bulacağız. Daha sonra da bunu dünya piyasasına sunacağız ve hep birlikte kazanacağız diyoruz. Belki bizim sınırlarımızda olmayabilir ama biz de bunun transferi konusunda önemli roller üstlenebiliriz diyoruz. 2005 Ankara Deklarasyonu'nda son derece kıymetlidir bu antlaşma. Gelelim arkadaşlar, bunlar Kafkasya'ydı. Şimdi gelelim Orta Doğu'ya. Orta Doğu'da ne var? Suriye var mesela. Arkadaşlar Suriye ile aramız 2016 yılına kadar aslında iyiydi. Fakat 2016 yılında bu Suriye'deki iç savaş vesaire çıkınca Beşar Esad da halkına böyle orantısız güç kullanınca dolayısıyla aramız bu yüzden Beşar Esad'la gerildi. Tamam mıyız? Şimdi de böyle seyrine ilerlemeye çalışıyoruz Suriye ile.
Gelelim arkadaşlar İsrail'e. İsrail'le biliyorsunuz Mavi Marmara olayımız olmuştu. Yardıma giden bir Türk gemisinin vurulması olayıydı ve ilişkilerin gerilmesine neden olmuştu. İşte arkadaşlarım bakın bu Mavi Marmara olayı Türkiye Cumhuriyeti ile İsrail arasında ilişkilerin gerilmesine neden olmuştur. Peki bundan sonra başka neler geriyor bizim aramızda İsrail ile? Özellikle Filistin-İsrail Savaşı'na dair ki son dönemlerde yaşanan Aksa Tufanı özellikle Türkiye ile İsrail arasında gerginlik yaratmıştır. Ama tabii bizim onlarla ticaretimiz de var mı? İsrail ile elbette ticaretimiz de devam etmekte. Peki gelelim Balkanlara. Balkanlarda özellikle Bulgaristan arkadaşlar. Bulgaristan'da Jivkov denilen bir adam var. Ve arkadaşlarım bu adam orada yaşayan, yani Bulgaristan'da kalan Türklere asimilasyon politikası uyguluyor. Sürekli olarak bunların arkadaşlarım isimlerini değiştirmeye çalışıyor. Bunların Türkçe konuşmasını engellemeye çalışıyor. Müslümanlıklarına zarar vermeye çalışıyor. İşte arkadaşlarım bu Jivkov Bulgaristan'da Türklere asimilasyon politikası uygulayan kişidir. Peki bir de Naim Süleymanoğlu'muz var ki Naim Süleymanoğlu'nu hepimiz takdirinizce biliyoruzdur. Arkadaşlar Naim Süleymanoğlu bakın Bulgaristan'da yaşayan ve Bulgarlar için olimpiyatlara katılan bir halterciyken daha sonra ne yapıyor? Türkiye'ye iltica ediyor. Ve Türkiye'ye iltica ettikten sonra Seul Olimpiyatlarında dünyanın en güçlü adamı seçiliyor. Arkadaşlar onlarca kez altın madalyaya kavuşuyor ve arkadaşlarım cep Herkülü olarak da biliniyor. Buraya güzel bir Naim Süleymanoğlu görseli koyalım. Önünde saygıyla eğilelim onun da arkadaşlarım. Naim Süleymanoğlu bir de filme çekilmişti, hatırlıyorsunuz, bir filmi çekilmişti. Son derecede güzel bir film. Onu mutlaka izleyin. Onun çocukluğunu, çektiği acıları, Jivkov döneminde ona ve ailesine, orada yaşayan Türk ve Müslümanlara yapılan zulümleri orada gösteriyor. Daha sonra Naim Süleymanoğlu Seul Olimpiyatlarında da birinci olduktan sonra gördüğü zulmü orada bütün dünyaya ne yapıyor? Açıklıyor. Yaptığı iş büyüktür arkadaşlar. Cep Herkülü olarak biliniyor. Arkadaşlarım Naim Süleymanoğlu muhtemel bir soru adayıdır. Dikkat ediyoruz. Gelelim Türk Kızılay'ına. Arkadaşlar Türk Kızılay'ı normalde Osmanlı Devleti'nde Hilal-i Ahmer'di. Daha sonra ne oldu? Kızılay adını aldı. Bakın Kızılay sadece yurt içi bir yardım kuruluşu olarak görülüyor. Bu yanlıştır. Çünkü Kızılay arkadaşlarım hem yurt içinde hem de yurt dışında çalışmalarını, yardımlarını sürdürmektedir. Peki hocam yurt dışında nerelere gitti dediğinizi duyar gibiyim. Bazı soru bankaları bunu soruyorlar diye ben de gittiği her yeri yazdım buraya. Bakın arkadaşlarım.
Kızılay Filistin'e yardım götürüyor. Sudan'a, Endonezya'ya, Sri Lanka'ya, Kırgızistan'a, Kosova'ya, Somali'ye, Pakistan'a, Suriye'ye, Gazze'ye, Kenya'ya ve Arakan Müslümanlarına kadar yardım götürmüştür Türk Kızılay'ı. Kıymetli dostlarım, son derece önemli çalışmalarda bulunmuştur. Şimdi gelelim 28 Şubat sürecine. Arkadaşlar 28 Şubat süreci 1997 yılında yaşanmıştır. Bakın bu bir postmodern darbedir. Şimdi Refah Yol hükümeti var. Refah Yol hükümeti ne hocam? Bakın arkadaşlar burada Necmettin Erbakan'ın liderlik ettiği Refah Partisi var. Bir de Doğru Yol Partisi var. Bu ikisinin koalisyonuna da Refah Yol adı veriliyor. İşte arkadaşlarım Refah Yol hükümetine karşı düzenleniyor 28 Şubat süreci ve burada dikkat edin, internet üzerinden bir bildiri yayınlanıyor. İnternet üzerinden yayınlanan bildiriyle hükümetin liderliği konumunda bulunan Necmettin Erbakan istifa ettiriliyor. Ve arkadaşlarım o yüzden buna internetten yayınlanan bildiri sonucunda bu istifa yaşandığı için de postmodern darbe olarak biliniyor arkadaşlarım. Son derece siyasi olmasının yanı sıra bu olay muhtemel soru adayıdır kıymetli dostlar. Şimdi gelelim 2013 yılına. Artık 2013 yılını hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Çünkü eğer hatırlamıyorsanız 2013'te falan doğmuş olmanız lazım. O zaman da nerede olursunuz? 4 yıl oradan, 7 yıl buradan, 11 yaşında falan olmanız lazım. İnşallah 11 yaşında KPSS'ye çalışan bir gençlik yoktur. Arkadaşlar Gezi Parkı olaylarını hepimiz biliyoruz ama süreci yeniden bir ele alalım. Arkadaşlarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi o dönemde yayalaştırma projesi kapsamında ne yapıyor? Yol genişletme çalışması yapıyor. Bu yol genişletme çalışması konusunda da ne yapıyor? Oradaki ağaçları kesiyor ve arkadaşlarım oradaki ağaçlar kesilince de önce buna tepkiler oluşuyor. İşte o tepkiler zamanla, o karşı koyuş zamanla toplumun geneline yayılıyor. İşte bu olaylar Gezi Parkı olayları olarak bilinmekte. Hocam ne alakası var bunun tarihle der gibisiniz. Belki de arkadaşlarım bunlar Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında yer alan bilgilerdir. Tamam mıyız? O yüzden anlatıyorum. Gelelim FETÖ ve 15 Temmuz'a. Hocam o da mı var MEP'te? Evet tabii arkadaşlar o da var. Arkadaşlarım FETÖ ve 15 Temmuz sürecine baktığımızda buraya FETÖ diyeceğiz ya da PDY diyeceğiz. FETÖ, Fethullah Gülen terör örgütüdür açılımı. PDY nedir? PDY de paralel devlet yapılanmasıdır arkadaşlarım. Peki ne zaman ortaya çıkmış bu FETÖ? 1960'lı yıllarda ortaya çıkıyor arkadaşlarım ve zümreye dayalı devlet kurmayı amaçlayan bir terör örgütü olarak belirtiyor Milli Eğitim Bakanlığı kitabımız FETÖ'yü. Bak, tanımı çok önemlidir. FETÖ ve paralel devlet yapılanması. Zümreye dayalı bir yönetim kurmak istiyorlarmış ve 1960'lı yıllarda Türkiye'de gerçek manada teşkilatlanmaya başlıyorlar. Daha sonraki süreçte arkadaşlarım darbe girişiminde bulunuyorlar. Ve biliyorsunuz 15 Temmuz 2016 yılında alınan emir neticesinde mevcut iktidarı yıkmaya yönelik bir darbe planında bulunuyorlar. Dikkat edin, mevcut iktidarı yıkmaya yönelik bir darbe planını hayata geçirmeye çalışıyorlar. Fakat arkadaşlarım çok şükür ki burada halk sokağa inerek ne yapıyor? Bu darbe girişimini engelliyor ve FETÖ darbe girişimi bu şekilde başarısız oluyor. Peki bu FETÖ ile ilgili farklı bilgiler var mı? Var arkadaşlar. Şimdi onlara değineceğiz. Melike, beni buraya alır mısın? Teşekkür ederim. Şimdi geldim Yıldırım Harekatı'na. Arkadaşlarım Yıldırım Harekatı ne hocam? Bunu aslında biz televizyonlarda pek duymuyoruz ama Yıldırım Harekatı da önemli. 15 Temmuz darbe girişiminin kod adıdır arkadaşlarım Yıldırım Harekatı. O yüzden önemli. Tamam mıyız? Geldik Yurtta Sulh Konseyi'ne. O ne hocam? Arkadaşlarım 1960 darbesinden sonra Milli Birlik Komitesi kurulmadı mı? Kuruldu. 1980 darbesinden sonra Milli Güvenlik Konseyi kurulmadı mı? Kuruldu. İşte Allah korusun 15 Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı Yurtta Sulh Konseyi kurulması planlanıyordu. Yani arkadaşlarım darbenin ardından yönetime el koyacak olan konseyin adı ne olarak planlanmış? Yurtta Sulh Konseyi olarak planlanmış. Yurtta Sulh Konseyi'ni de bilelim. Gelelim Tijen Karaş'a. Arkadaşlarım o zaman diliminde haberi aldıktan sonra hepiniz televizyonları, haber kanallarını açmışsınızdır. Özellikle orada TRT'nin sunucusu, spikeri olan Tijen Karaş'a ne okutulmuştu? Darbe metni okutulmuştu. Arkadaşlarım darbe metni okutulan TRT spikerinin adı nedir? Tijen Karaş'tır. Melike lütfen buraya Tijen Hanım'ı da bir koyalım. Onu da zaten görün ve zaten görmüşsünüzdür de yeniden görsel hafızaya alalım biz onu. Gelelim Ömer Halis Demir'e. Arkadaşlarım Ömer Halis Demir ne yaptı? Semih Terzi'yi alnından vurdu ve bu şekilde darbenin seyrini değiştirdi. Ömer Halis Demir'e dikkat edin. Kimi vurdu arkadaşlar? Semih Terzi'yi vurdu alnından ve bu şekilde darbenin seyrini değiştiren adam oldu Ömer Halis Demir. Ve arkadaşlarım burada bazı önemli bilgilerimiz var. Mesela Boğaziçi Köprüsü'nün adı ne olarak değişti? 15 Temmuz Şehitleri Köprüsü olarak değişti. Bunun dışında Niğde Üniversitesi'nin adı ne olarak değişti? Ömer Halis Demir Üniversitesi olarak değişti. Neden? Çünkü Ömer Halis Demir Niğdeli, o yüzden. 15 Temmuz ve Ömer Halis Demir'i anlatan bir kısa film var arkadaşlarım. Bu da önemlidir. Hem 15 Temmuz'dan bahseden hem de Ömer Halis Demir'i anlatan bu kısa filmin adı 30 Kuş'tur. Bu da önemli.
Gelelim 15 Temmuz'un ilk şehidine. Arkadaşlarım 15 Temmuz'un ilk şehidi Bülent Aydın'dır. Son derece önemlidir. Ve arkadaşlarım Bülent Aydın'ın adı da Iğdır Havalimanı'na verilmiştir. Kıymetli dostlarım buradaki bilgiler bu kadar. Ama şimdi gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yıllardır yer alan bilime hizmet eden 4 büyük bilim insanımız başlığına. Arkadaşlarım Milli Eğitim Bakanlığı kitabı bu bilgilere çok önem veriyor. O yüzden ben de ısrarla anlatmak istiyorum. İlki Oktay Sinanoğlu. Arkadaşlar Oktay Sinanoğlu dünyanın en genç profesörü unvanına sahiptir. Kendisi anlatıyor. Ya ben gittim üniversiteye falan diyor işte. Orada diyor derslere falan giriyor. Bir bakıyorum ben bunları biliyorum dedim diyor. Beni sınava tabi tuttular. En yüksek puanla geçmiş. Sonra başka bir şeye geçiyor. Sınıfa geçiyor. Orada da bir bakıyor derslere. Ben bunları da biliyorum diyor. Adamı yine sınava tabi tutuyorlar. Adam onları da başarıyla geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlarım Oktay Sinanoğlu dünyanın en genç profesörü unvanına sahiptir. Ve Oktay Sinanoğlu arkadaşlarım bu profesörlüğünün yanında boş durmamış ve sürekli olarak Türk dilinin korunmasına ilişkin çaba sarf etmiştir. Hatta bu yüzden yazmış olduğu da bir eseri var. Oktay Sinanoğlu'nun yazdığı eseri Bay Bay Türkçe'dir arkadaşlarım. Bay Bay Türkçe eseri de önemli, Oktay Sinanoğlu'na ait. Melike lütfen buraya bir Oktay Sinanoğlu görseli koyalım. Şimdi gelelim Aziz Sancar'a. Arkadaşlarım Aziz Sancar'ı da aslında biliyorsunuz. Aziz Sancar DNA onarımı konusunda yapmış olduğu çalışmalarla Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Bu da son derece önemlidir arkadaşlarım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bilim alanında Nobel ödülü kazanan ilk Türktür Aziz Sancar. Arkadaşlarım burada şuna dikkat edin. Biz daha önce Nobel ödülü almadık mı hiç? Aldık. Örnek ver hocam. Arkadaşım Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü aldı ya. Oradan yola çıkarsak bilim alanında Nobel ödülü kazanan ilk kişi Aziz Sancar olmuştur. DNA onarımı konusunda çalışmalar yürütmüştür. Peki bu ikinci bilim insanımızdı. Şimdi gelelim Fuat Sezgin'e. Arkadaşlarım Fuat Sezgin İslam tarihi üzerine, bilim ve teknoloji tarihi üzerine çalışmalar yapıyor. Peki ne yapıyor bu Fuat Sezgin arkadaşlar? Bakın Goethe Üniversitesi'nde İslam İlimleri Enstitüsü'nü kuruyor. Goethe Üniversitesi'nde İslam İlimleri Enstitüsü'nü kuruyor. Son derece önemli arkadaşlarım bu. Peki arkadaşlar 2019 yılı. 2019 yılını biz ülkemizde Fuat Sezgin yılı ilan ettik. Bu da yine muhtemel bir soru adayıdır. Gelelim Gazi Yaşargil'e. Arkadaşlarım Gazi Yaşargil de 100 yılın beyin cerrahı unvanına sahiptir ve tıp tarihine geçen 50 bilim insanından biri olarak kabul edilmektedir. Melike senden ricam burada bahsettiğim herkesin videolarını ya da fotoğraflarını buralara ekleyelim ki o görsel hafıza kalsın. Tamam mıyız?
Türkiye'deki bilimsel ve teknolojik gelişmelere bakacağız şimdi arkadaşlar. Burada daha çok arkadaşlar biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yer alan ve bizim savunma konusunda geliştirdiğimiz ne denir araçlara bakacağız. Peki burada ilk ne var arkadaşlar? Altay var. Altay bir tanktır ama adı nereden geliyor? Fahrettin Altay'dan geliyor. Peki Fahrettin Altay kim? Arkadaşlarım İzmir'in düşman işgalinden kurtarılmasının ardından şehre giren ilk Türk Süvari Birliği'nin komutanıdır Fahrettin Altay. Ve o yüzden burada Milli Tank Üretim Projesi kapsamında yapılan ilk tankımıza da Fahrettin Altay'dan dolayı Altay adı verilmiştir. Gelelim Hürkuş'a. Hürkuş ne arkadaşlar? Gece ve gündüz görev yapabilen eğitim uçağıdır. Gelelim Anka'ya. Arkadaşlar Anka'da TUSAŞ mühendisleri tarafından geliştirilmiş bir insansız hava aracıdır. Bakın TUSAŞ mühendisleri geliştirmiş ve insansız hava aracıymış. Gelelim Göktürk'e. Arkadaşlar Göktürk bir uydudur ve Türkiye'nin ilk yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusudur Göktürk. O yüzden önemlidir. İlk yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusu. Gelelim TürkSat'a. TürkSat ise arkadaşlar Türk Telekom ve Alcatel aracılığıyla uzaya gönderilmiştir. Uzaya gönderilen uydudur. TürkSat neymiş? Türk Telekom ve Alcatel aracılığıyla onların çalışmalarıyla ve onların maddi yükünü büyük oranda desteklemesiyle ne olmuştur? Uzaya gönderilmiştir. Alcatel ve Türk Telekom burada ayırt edici bilgidir. Gelelim TürkSat. Arkadaşlar adı o kadar zor ki bunun. Milli Eğitim Bakanlığı kitabını okuyorum okuyorum. Oğlum bu nasıl bir isim ya falan diyorum. Yani adını okuması zor. Adamlar bunu yapmışlar ya, düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar TürkSat 3 USAT. Ne bu? Arkadaşım TürkSat 3 USAT dediğimiz şey Türkiye'nin ilk yerli tasarım ve üretim alçak yörünge haberleşme uydusu. Türkiye'nin ilk yerli tasarım ve üretimi bize ait, bakın yine. Neymiş? Alçak yörünge haberleşme uydusuymuş. Yani öğrenilebilmesi çok zor. Dolayısıyla bunu soracaklarını düşünmüyorum. Gelelim SİHA'ya arkadaşlarım. Silahlı insansız hava aracıdır SİHA'lar. Ve gelelim Atak 129, Atak T-129'a. Arkadaşlarım Atak T-129 bir helikopterdir ve arkadaşlarım bakın bununla TSK ne yapıyor? Türk Silahlı Kuvvetleri keşif, taarruz ve taktik hareketlerinde bulunabiliyor Atak T-129'la. Bu bir helikopterdir. Kıymetli dostlarım, size vereceğim bilgiler bu kadar. Açıkçası Türkiye'deki bu bilimsel ve teknolojik gelişmeler konusunda özellikle silah sanayine yapılan bilgilerde ya da yatırımlardaki bilgilerim benim biraz açıkçası eksik. Bu konuda böyle ayrıntılı bir çalışmam yok benim. Bu konu Milli Eğitim Bakanlığı kitabında geçiyor. O yüzden ben bunu öğrenip o yüzden anlatıyorum aslında.
Yani eğer bu konuda bir cahilliğim olduysa affedin. Bir hatam varsa da lütfen yorumlarda belirtin kıymetli dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ama durun, önce bir ekranı alalım. Melike, beni ilk ekrana bir alır mısın? Aldınız mı ilk ekranı arkadaşlar? Ben çekileyim ki alabilin. Aldınız. Şimdi bu tarafa alalım lütfen. Aldık mı Melike? Çok iyi. Arkadaşlarım görüşürüz.